Bu muz mavi değil ki. Hani muzlar maviydi Emrah Bey?
Nasıl mavi değil ya? Ahmet! Oğlum sizin yapacağınız işin var ya 50 kere dedim ya şu beyaz muzları gergedanlara verin diye.
Seni seviyorum. Seni seviyorum. Bir daha söyle. Of. 2 gündür düşünüyorum ya. Bu yıl yeşil erik yiyip yemediğimi bir türlü hatırlayamıyorum. O kısım acayip hızlı geçti ya. Belki de gerçekten yeşil erik yemedim. İyi düşünün. Bence siz de yemediniz. Biliyorum şimdi boşu boşuna tadınızı kaçırdım. Ama ben söylemesem fark etmeniz imkansızdı.
Bir koyup 10 almak mı istiyorsun? O zaman alırsın. Biliyor musunuz, ben küçükken ailemi vejeteryan sanıyordum ama yanılmışım. Meğersem biz fakirmişiz. Babam onun için et alamıyormuş. Bankamatikte unutulan bozuk paraları topladım. Kaç para kazandım, nasıl yedim part 2. Şimdi bunları bakkal amcaya götüreceğim. Selamun aleyküm bakkal amca.
Aleykümselam bankamatik faresi.
Say bakalım ne kadarmış.
Geçen getirdiklerin içinden iki tane sahte 50 kuruş çıktı.
Tamam bakkal amcacığım, bu hesaptan düşeriz onu, sen canını sıkma.
270 lira tuttu bir.
Ben bakkal amcamı çok seviyorum.
Bu adamın tostlarına bayılıyorum ya. Kardeşim söyleme sayıp bende bir sürü keriz parası var da kavurmalı kaşarlı pahalı bir tost yemek istiyorum.
O zaman sana bir Haziran yapalım. İçecek bir şey ister misiniz?
Ayran getir kardeşim, bir tane ayran içeyim.
Tabii. Afiyet olsun.
Pahalı olandan getir kardeşim, cam şişe ayran olsun. Nasılsa keriz parası. Bu poşette ne var acaba? Oha, bu resmen etli çiğ köfte. Çok sevindim. Bugün içime et girecek. Limonumuzu da sıkalım. 3 liralık ucuz market çiğ köftesine hiç benzemiyor. Kameraya bile belki et kokusu gelmiştir. Keşke bundan çok bulsaydım. Şu embesilin yaptığı yoruma bakın arkadaşlar.
Bu mal YouTuber dünyayı gezmiş. Ben 19 yaşına geldim. Daha konsere bile gitmedim.
Oğlum telefonu eline alıp şarkıyı açıyorsun. Sonra ağzına sokup kulaklarını kapatıyorsun bak böyle.
Al sana beleş konser.
Ünlü besteci Beethoven yolda yürürken kör bir kız görür ve kızın yanına giderek lütfen benden bir şey iste der. Kızın cevabı Beethoven'ı adeta şok eder. Kör kız, ben hiç ay ışığı görmedim. Bana ay ışığını anlatabilir misin der. Kız ondan para istemediği için şaşıran Beethoven hemen yazmaya başlar.
Aya benzer yüreğim, doğal olarak takipteyim.
Emanuel de bana ne yazmış?
Düştüğüm en manalı boşluksun.
Yalan da olsa böyle yorumlar yazın ve kıçımı kaldırın. Çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Bu videoda gerizekalıların bankamatikte unuttuğu paraları toplayıp eşekler gibi yiyeceğim. O paralara bak. 1, 2, 3. Oha bu ne lan? 5 dolar. Zengin oldum koyayım. Şu anda 50 lira ediyor. Ben bunu bozduruncaya kadar 65 lira eder. Yoksa siz hala çok çalışıp az kazananlardan mısınız? 1, 2, 3. Bu ne lan? Bu ne parası böyle? Üstüne bakayım. Üstünde pesos yazıyor. Üstünde pesos yazdığına göre herhalde bu pezevenk parası arkadaşlar. Bakın hayvan gibi poşeti doldurdum. Şimdi bunları bakkal amcaya götüreceğim ve bütünleştireceğim. Selamun aleyküm bakkal amca.
Aleykümselam bankamatik faresi.
Ne faresi bakkal amca? Biz de ekmeğimizin peşindeyiz yani. Bana başaramazsın dedikleri ne varsa azmettim, çok çalıştım, çok inandım ve sonunda başaramadım. Demek ki haklılarmış. Oha, Pringles kutusu var. İnşallah içinde biraz bırakmışlardır. Zengin kızları yemiş yemiş, sonra midesi bulanmış, çöpe atmış. Aa, inanmıyorum. Bu ne lan? Zengin pezevenk Pringles'ın içine Doritos koymuş ve beni trollemiş. Siz beni biliyorsunuz. Bedava bok olsa yerim. Zenginler gibi hepsini ağzıma sokacağım.
Nasılsın? Soruyorum sana, nasılsın? İyiyim diyeceksin değil mi şimdi bana? Dur ben sana söyleyeyim nasılsın. Mutsuz, kırgın, yorgun, çaresiz, terk edilmiş. Aslında bir derdim var değil mi? Düşünceli, tedirgin, mağlup edilmiş, boşlukta ve yapayalnızsın. Şimdi tekrar soruyorum sana. İyiyim diyebilecek misin? İyi değilsin aslında. Kendini kandırma. Hiçbirimiz iyi değiliz.
Oha arkadaşlar, acılı çiğ köfte aşağıdan bastırıyor. Benim bir tuvalete gitmem lazım. Aha bakın, boş bir pet şişesi. Hemen çarşıdaki çeşmeye gideyim de bedava iced tea içeyim. Arkadaşlar çeşmeye geldik. Oo, gerçekten beleş iced tea dağıtıyorlar. Oh mis gibi.
Bu ne arkadaşlar? Sucuğun üstüne bir şey kaplamışlar. Prezentable'a benziyor.
Bakın boş bir pet şişesi buldum. Çarşı çeşmesinden doldurup yemeğin yanındaki içeceği de bedavaya getireceğim. O kadar zekiyim ki bazen kendi zekamdan bile korkuyorum. Oh mis gibi çeşme suyu. Evdekilere hiç benzemiyor. Fırıncı diyor ki sana sıcak ekmek verdim, hadi yine iyisin. Ben de dedim ki abi nasıl olsa annem gidince evde önce bayatları yedirecek. Sarıldık ve ağlaştık.
Zenginler gibi yemeğin üstüne sebzemizi yiyelim. Lan bunun tadı berbat. <laughs> Acaba ben mi yanlış yiyorum? Fakirler için muz yeme tarifi. Önce kabuklarını soyup sonra ortasındaki beyaz kısmı yiyorsunuz yazıyor. Hiç muz görmediğim için bunu yanlış yemişim. Lokum gibi arkadaşlar. Oh, muzumu düşürdüm. <laughs> İnşallah mideniz bulanmıyordur. Kameraya çekiyorum diye çok usturuplu yiyorum.